Milletimizin en büyük bayramını kutlamanın arefesindeyiz. Ankara'da hain bir saldırıyla vatandaşlarımız, TUSAŞ çalışanı kardeşlerimiz şehit oldular. Terör örgütlerinin temel amacı bu cennet vatanda huzuru bozmaktır. Huzurumuzu bozmak isteyen o alçaklara Trabzon'dan bir mesaj vermemiz gerekiyordu. Bizler terörün amacına ulaşmaması için bütün milli ve dini bayramlarımızı en güzel şekilde kutlayacağız. O alçak teröristler ne yaparsa yapsın asla amaçlarına ulaşamayacaklar. Huzurumuzu, birliğimizi, beraberliğimizi kimsenin bozmaya gücü yetmeyecek. Ben ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehitlerimizi saygıyla ve rahmetle anıyorum. O anlamda bu Cumhuriyet Bayramı çok daha önemli hale gelmiştir değerli arkadaşlar. Buradan bütün Trabzonlu hemşerilerime bir çağrıda bulunmak istiyorum. Her zamankinden daha coşkuyla, daha kalabalık, daha anlamlı bir Cumhuriyet Bayramı kutlamak zorundayız. O alçaklara verilebilecek en güzel cevabın bu olduğu kanaatindeyim. Bu cevabı hep birlikte vereceğiz. Atalarımız mücadele ettiler. Aç durdular, susuz durdular. Şu fotoğrafa bakın arkadaşlar. Evet, bugün belki bir mizansen gibi gelebilir ama bu bir gerçek. Biz bu cumhuriyeti, bu cennet vatanı böyle kazandık. Ninelerimiz, dedelerimiz, çocuklarımız, teyzelerimiz, ablalarımız seferber oldular. Kıt kanaat imkanlarla aç susuz mücadele ettiler. Bize cennet gibi bir vatan bıraktılar. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bizlere düşen görev bu cennet vatanda huzuru, barışı, kardeşliği sonsuza kadar yaşatmaktır. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere vasiyeti de budur. Bu vasiyete uygun biçimde her birimiz görevimizi en iyi yapma gayreti içinde olacağız. Atalarımızdan miras aldığımız bu cennet vatanda hep birlikte çalışacağız. Çocuklarımıza en güzel şekilde bir gelecek hazırlama gayreti içinde olacağız. Çünkü büyüklerimiz, atalarımız bize böyle bir vatan bıraktılar. Bu emanetin değerini bilmek zorundayız. Bir görüş, bütün etkinliklerin bu terör nedeniyle iptal edilmesi yönündeydi. Ama arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk. Asla bunu kabul etmeyeceğimizi, etkinlikleri en güzel şekilde ve sonuna kadar kutlama gayreti içinde olacağımızı ilan ettik. Çünkü bunu yaparsak terör amacına ulaşmış olurdu arkadaşlar. Biz asla geri durmayacağız. Onların amacı kaos yaratmak, korku yaratmak. Buna asla izin vermeyeceğiz. Her zamankinden daha güçlü, her zamankinden daha kararlı olacağız. Cumhuriyetimize, bayramımıza ve bu en özel günümüze hep birlikte sahip çıkacağız.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.